Arkadaşlar şu anda ben Bursa'ya geldim. Bursa'da Teferüç'teyiz. Teleferin olduğu mekandayız. Şu anda birinci teleferik, ikinci, 3, yukarıdaki 4'e çıkacağım. Oradan selfie almayı düşünüyoruz Bursa eşliğinde. Bakalım nasıl yapacağız. Sesim gitti, şu anda konuşamıyorum. Rakım fazla olduğu için konuşulmuyor.
Saçmalama bırak.
Yukarı gel, yukarı. Kanka daha bayağı var ya. Ne yapacağız? Yoruldum ha.
Dinlenip devam edeceğiz. Manzarayı çek, manzarayı.
Harbi yoruldum. Bizi alıyor, görüyor musun? <laughs> Bizi çekiyor. <laughs> Çak. Kanka az oturak ya, yoruldum. Şöyle oturalım da. Of. Kanka. Harbi geldik ha. Geldik şaka maka. Yoruldun mu?
Geldim de direğin boyu kısa lan.
Ha.
Direğin boyu kısa lan.
Yeter ya.